Ey yiğitbaşı, bugün ne müşkülümüz var?
Bugün üç vaziyet vardır şeyhim.
Vaziyet ehillerine haber verildi mi?
Verildi şeyhim. Bizi beklerler.
O zaman bekletmeyelim. Hadi bismillah. Yiğitbaşı, Osman Ağa'ya bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı şükür şeyhim. Osman Ağa yaş kemal erince gözleri göremez, iş yapamaz olmuş. Bu vaziyette ne buyurursun şeyhim?
Gidip bakalım bir. Hali vakti nedir? Nasıldır? Hadi buyurun. Selamun aleyküm Osman Ağa.
Aleykümselam. E, hoş geldiniz. E, müşerref olduk. E, buyurun, buyurun.
Hoş bulduk. Duydum, geldim, gördüm. Osman Ağa, artık bu işler sana zul olmuş. Bundan gayrı torunlarınla, evinle uğraşasın. Yiğitbaşı, Osman Ağa'nın giderleri bundan sonra tekavüt sandığından karşılansın. Eviyle, torunlarıyla, ibadetiyle uğraşsın.
Baş üstüne şeyhim.
E, bari şu elimdeki işi bitirseydim efendim.
Bitir, bitir. Sahibi yoksa onu da ben alayım.
E, estağfurullah efendim. Hediyemiz olsun.
Hediye sünnettir. Lakin talep edilemez. Haklıya hakkı teslim edilmelidir. Buyurasın Osman Ağa. Hadi eyvallah Osman Ağa.
Ahi baba, bir müşkülüm var.
Hayrola, buyur.
Diğer vaziyet de buydu şeyhim. Ahimizin dükkanı yanmış. İçindeki malı da teçhizatı da talan olmuş.
Geçmiş olsun. Gerekli tetkikler yapıldı mı? Bir hile, bir ihmal var mıdır?
Yapıldı şeyhim. Herhangi bir hile, ihmal veya kasıta rastlamadık. Dükkana giren bir mahlukat gaz lambasını devirmiş. Yangın oradan çıkmış.
O vakit ahimizin teçhizatları yenilensin. Dükkanı ayağa kaldırılsın, işine başlasın. Ahiler, ahi kardeşimizin zararının orta sandıktan karşılanması makul müdür?
Var olun şeyhim. Ekmeğimizin teminatısınız. Var olun.
Estağfurullah, şahısların ehemmiyeti yoktur. Asıl olan hakkaniyet ve birlik olmaktır. Ahiler, buyurun.
Ya şeyhim, demirci esnafından bir kardeşimiz şartları yerine getirmiş, hizmetinde hora geçirmiş. Ustası da sizlerin huzurunda bu kardeşimize desturu vermek ister. Son vaziyet budur şeyhim.
Hazırlıklar tamamsa gidelim el verelim. Esselamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size tuhfe getirdik biz bu canı. Hakir olur fakirin armağanı.
Ey yiğitbaşı, kalfa evladımızın mesleğinde ehliyeti sabit olmuş mudur?
Evet ya şeyhim, biz öyle biliriz. İşlerinden bir numuneyi üstadlara gösterdik. Maşallah pek bir maharetli buldular.
O vakit ortaya getirilsin, erenler de baksın. Ey oğul, kalfalığını tamamladın, ustalar, ahiler arasına giriyorsun. Büyüklerinden önce söze başlamayasın. Ustalarının, ahilerinin, büyüklerinin sözünü tutasın. Elinle komadığını götürmeyesin. Aklı selimden ayrılmayasın. Güzel ahlak yolun olsun. Evine, işine haram lokma sokmayasın. Eline, beline, diline sahip olasın. Bir diyeceğin var mı?
Diyeceğim vardır şeyhim. Yıllardır ustamın emeği üzerimde büyük. Sizlerin huzurunda kendisinden helallik almak isterim.
Estağfurullah. Benim olduğu kadar onun da bende hakkı büyüktür. Benden yana hakkın varsa helal olsun. Sen de bana hakkını helal et evlat.
Helal olsun ustam.
Allah razı olsun.
Erenler, kalfa evladımız artık ahiler arasına girmeye hak kazandı. El bizden, destur Allah'tan. Bismillah, Ya Allah, La ilahe illallah, Ya Allah, Ya Rezzak. Hazreti Risalet, Penah, Ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
İşin, aşın, eşiğin bozulmasın. Bereketin hiç eksilmesin. Doğruluk kardeşin, dürüstlük arkadaşın, ahilik yoldaşın olsun.
Allah razı olsun. Dualarınız, dualarımız mübarek olsun.
Hayırlı olsun. Allah mübarek etsin.
Allah razı olsun.
Hadi yiğitbaşı.
Yiğitbaşı, yiğitbaşı.
Şeyhim, kötü bir vaziyet oluştu.
Nedir yiğitbaşım?
Bu kardeşimiz bir esnaftan ayıplı ürün aldığını söyler. Buyurun bir de siz bakın.
Ehemmiyet gösterilmemiş. Belli ki aceleye getirilmiş. Ayıplıdır bu ürün. Ahiler, yürüyün.
Hatalıyım, affet. Cezamı da biliyorum. Çoluk çocuk ne yerler, ne içerler?
Bu zamana kadar çalışarak kazanan esnafın hakkına girdiğine say. Bu ana kadar yediklerin yeter de artar bile azık olarak sana. Hak yolu bulana dek esmesin sana sabaha. Kollarından tutulup halk içinde alnına sürüle kara. Üç gün, üç gece halk içinde alnının karası ile dolaştırıla. Esnaflık etmeye esnafın yüz karası. Hak yolu bulana dek papucu atıl adama.